Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme barik lena fi medinetina ve fi thimarina ve fi muddina ve fi sa'ina bereketen ma'a bereke. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem değerli kardeşlerim, cumanız mübarek olsun, bereketli olsun. Sohbetimizin konusu vaktimizin el verdiği müddetçe bereket hakkında olacaktır. Yüce Rabbim okuyacak olduğum ayeti celileleri ve hadisi şerifleri hayatımıza tatbik edebilmeyi, yaşayabilmeyi çoluğumuzla, çocuğumuzla, cemi cümlemize, toplumumuza nasip müyesser eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman olan zengin insan Hakim bin Hizam vardı o zaman. Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman oldu. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlik, çocukluk arkadaşı ve Hazreti Hatice validemizin, anamızın yeğeni bu Hakim bin Hizam.
Mekke'nin fethedildiği günden sonra Peygamberimizle Huneyn gazvesine katılma şansını, beraber mücadele etme şansını buldu. Müslüman olduktan sonra ve iyi de mücadele yaptı. Savaştı müşriklere karşı Allah Resulü ile omuz omuza beraber. Savaştıktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz savaştan elde edilen ganimetleri pay etmeye başladı. Pay etmeye başlayınca Hakim bin Hizam daha çok talepte bulunmak, daha çok alma hırsıyla Allah Resulüne bu yetmez diyor ve daha çok istiyordu. Ve Peygamberimiz arkadaşı olan, çocukluk arkadaşı olan ve ondan önemlisi Müslümanlığa yeni girmiş olan kişilerin zekat verilebilir onlardan bir tanesi, kalpleri İslam'a alışsın diye, mutmain olsunlar diye değerli kardeşlerim, Allah Resulü daha yeni olmuş Müslüman. Daha içine tam anlamıyla iman etmemiş, İslam olmuş. Allah Resulü dönmesin diye, dinden eski dinine dönmesin diye Allah Resulü yine verdi ona. Verince yine tatmin olmadı, yine istedi. Allah Resulü yine verdi ona. Üçüncüyü isteyince yine bir daha istedi. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona dedi ki, ey hakim dedi, bu dünya malı göz alıcı ve tatlıdır. Bak, bu dünya malı göz alıcı ve tatlıdır. Kim bu mala cömert bir gönülle sahip olursa kendisi için malı bereketlenir. Cömert bir şekilde, aç gözlülük yapmadan, tamahkarlık yapmadan eğer razı olursa Allahu Teala Hazretleri malını bereketlendiriyor. Ama aç gözlülükle, tamahkarlıkla ona sarılırsa, onu isterse, onu arzularsa dünya malını, Peygamberimiz bu sefer ne diyor? Bereketi azalır, kaybolur gider. Hayatımızın her alanında, yemeğimizden giyim kuşamımıza, çoluk çocuğumuzun nafakasını temin ediği her sahada değerli kardeşlerim ne yapmamız gerekiyor? Aç gözlülük yapmamamız gerekiyor.
Bereketin nerede olduğunu bilemeyiz. Allah Resulü öyle söylüyor. Yere diyor bir lokma düştüğü zaman sofrada onu alın, kirli olan yerine üfleyin. Tozları üzerinden gitsin ve onu yiyin. Bilemezsin diyor bereket nerededir. Belki de o yemeyecek olduğun, atacak olduğun o lokmadadır belki de bereket. Bir somon ekmeğini yersin ama o yere düşen ekmeği yemeği çöp atarsın, bereketi Allah Teala belki onda saklamıştır. Allah Resulü söylüyor, nerede olduğunu bilemezsin. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimize, kendi çoluğuna çocuğuna bereketli olması için her zaman da dua etmiş. Ve bizler yemeğe başlarken Allah'ın adını anıp, Allah'ın adını andıktan sonra Allah'a duamızı, bereket duamızı yapmamız lazım. Ki Allahu Teala bereketini bizim üzerimize değerli kardeşlerim ne yapsın, yağdırsın. Ama وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ ayeti celilede بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا İlâ ahiril ayet. Eğer siz Allah'tan hakkıyla korkarsanız, Allah'tan hakkıyla korkup görevinizi yerine getirirseniz, Allah'a karşı vazifenizi, kulluğumuzu yerine getirirseniz, Allahu Teala lefetahna aleyhim berekâtin mines-semâi vel arz ve mâ beynehum. Allahu Teala yerin ve gökün bereket kapılarını bizlere açar. Ayeti celile. Yerin ve göğün bereket kapılarını bize açar. Allah'tan hakkıyla korktuğumuz zaman, Allah'a hakkıyla kul olduğumuz zaman. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yemekten sonra kendisine yeni bir şey ikram ettikleri zaman, o senenin yeni ürünlerinden kendisine ikram ettikleri zaman Allahümme barik lena fi medinetina ve fi thimarina ve fi muddina ve fi sa'ina bereketen ma'a bereket. Allah'ım beldemizi, şehrimizi, ülkemizi, meyvelerimizi, ölçeklerimizi bereket üstüne bereket ver ya Rabbi. Dua ederdi.
Başka bir hadise yine duada Allahümme barik lena fihi ve ed'umna hayran min. Sadaka Resulullah. Allah'ım bu yemiş olduğumuz taamı, yemeği bereketli eyle, bunu daha hayırlısından bizlere nasip eyle. Daha hayırlısından bizlere ikramda bulun diye Allah-u Teala ya dua ediyordu Allah Resulü. Ne yapacağız biz? Allah'a karşı olan kulluğumuz, vazifemizi, yemeğimizi, bize olunan ikramı değerli kardeşlerim Allah'a karşı şükrümüzü ifade etmemiz lazım. Men übliye belâen fezekerahu fekad şekerahu ve in ketemehu fekad keferahu. Sadaka Resulullah. Muazzam bir hadisi şerif. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetleri eğer ikrar edersen, eğer dile getirirsen, Allah'a hamd edersen, Allah'a şükredersen, şükrünü yerine bunu söylersen, dile getirirsen Allah'a şükrünü ifade etmiş olursun, söylemiş olursun. Ona teşekkür etmiş olursun. Ama söylemezsin. Yemeği buldun, ne besmele var ne bir şey. Yemek biter, ne şükür var ne elham, hiçbir şey yok. Yemeği yedin buldun gitti, hiçbir şey yok. Dile getirmediğin zaman, kimin verdiğini bilmediğin zaman, o nimeti sana ikram edeni bilmediğin zaman, o zaman o nimeti vermeyi vereni inkar etmiş oluyorsun. O nimeti inkar etmiş oluyorsun. O yüzden değerli kardeşlerim, ne yapacağız? Namazı yemeğimize başlayacak olduğumuz zaman besmelesiz olmaz. Ve sonunda Allah'a o nimeti verdiğinden dolayı değerli kardeşlerim Allah'a hamd etmemiz lazım. Peygamberimizin hayatına baktığın zaman değerli kardeşlerim, sahabe-i kiram efendilerimiz o kadar o kadar açlık ve susuzlukla hayatları sürmüş ki inanın okudukça insanın tüyleri diken diken oluyor. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh 3 gün diyor yemek ağzıma girdiği yok. 3 gün. O kadar diyor açlık tak etti ki diyor dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Açlığımı hissetmeyeyim diye ciğerlerimizi yerlere yapıştırıyorduk. Ciğerlerimizi yerlere yapıştırıyorduk ki Açlığımızı hissetmeyelim. Başka bir sahabe-i kiram Efendimiz günlerce yediğim yok diyor. Bir yere gittim, su dökünüyorum. Hani eski tabirle su dökünüyorum, biliyorsunuz değil mi su dökünmek işini? Su dökünüyorum diyor. Baktım diyor su dökünürken bir şey kıpırdamaya başladı. Bir şey kıpırdamaya başladı. Baktım aldım diyor. Baktım ki deri, deve derisi. Deve derisi. Aldım onu diyor. Kaç gündür yemek yememiş. Günlerce. Aldım o deriyi. O deriyi güzelce yıkadım, temizledim, pakladım. Ondan sonra gittim onu ateşte pişirdim deriyi. Günlerce, günlerce su ve deriyle yemek yedim diyor. Günlerimi öyle geçirdim. Deri yiyorlar, deri. Değerli kardeşlerim, <clears throat> insanların çıkıyorlar televizyonlarda röportaj yapıyorlar, ediyorlar, açık. Açlıktan ölüyoruz. Hangimiz ha bu vaziyetteyiz? Hangimiz hayvanın derisini yiyoruz? Hangimiz 3 gün boyunca, 2 gün boyunca yemeksiz kaldı? Hangimiz kuru kurtlu hurmaları yedi? Peygamberimizin öyle ki 3 gün boyunca günde bir öğün yerdi bir hurmayla, bir hurma yerdi, akşamı yemezdi. Sabahı yerdi, akşamı yemezdi veya akşamı yerdi, sabahı yemezdi. Günde bir. Öyle kıtlık zamanlarında Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki istesek diyor Allahu Teala biz her şeyimiz olurdu. Her şeyimiz olurdu. Her şey yerdi. Ama Allah Resulü sahabe-i kiramları, arkadaşlarını bize tercih ediyordu. Bize sahabe-i kiram dostlarını, Müslümanları bize tercih ediyordu. Onlara dağıtıyordu. Hangimiz böyle yapıyoruz? Hangimiz ciğerini yere, betona dayıyor açlığını hissetmeyeyim diye? Hangimiz koyun derisini, deve derisini veya ineğin affedersiniz derisini sadece suyla onu günlerce yiyip geçiren var? Açı susuz diye Allah'a Efendimiz isyan ediyor. Vereni bilirsen Allah nimetini artırır. Çünkü Allah-u Teala Tebareke ve Teala'dır Hazretleri de. Bereketin kaynağıdır.
Sahabeden Halil el-Esved radıyallahu anh'ın iki tane oğlu değerli kardeşlerim. Hebba ve Seva adında iki tane delikanlı kardeş bunlar. Dehalna alen nebiyye, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdik diyor. Ve huve yu'alicu aleyhi ve huve yu'alicu ve huve yu'alicu aleyhi fe'anna lehu aleyhi. Bir şeylerden uğraşıyordu Allah Resulü oraya girdiğimizde. Ve bize dedi ki, başlarınız gezdiği müddetçe, yani yaşadığınız müddetçe, ma tehezzeret ru'usekuma, rızık konusunda endişeye kapılmayın. Acaba ben aç mıyım, susuz mu kalacağım diye sakın diyor böyle bir endişeye kapılmayın. Ne yiyeceğim, ne içeceğim, çoluk çocuğum ne yer, ne içer, nasıl geçiniriz, kıtlık var, sakın böyle dertlere düşmeyin diyor. Allah-u Teala devamında hadisi şerifin devamında insanoğlunu anası kıpkırmızı ve çıplak bir vaziyette dünyaya getirir. Kıpkırmızı ve çıplak bir vaziyette dünyaya getirir. Allah-u Teala onu yaratır. ثُمَّ يَرْزُقُ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ. Sonra Allahu Teala o kulunun rızkını yaratır. Bak. Ne zaman yaratılıyormuş insanoğlunun rızkı? Annesi kıpkırmızı onu doğurduğunda çıplak bir vaziyetteyken Allah Teala rızkını yazıyor. Bunun rızkı bu kadar. Bu rızkı yemeden, bu rızkı bitirmeden Allah Teala bunun canını, nefesini kesmeyecek. Niçin korkuyoruz değerli kardeşlerim? Allah Teala Tebareke ve Teala olan ve Allah Resulü bu hadisi şerifi bize söylediği halde korkumuz ne için? Sıkıntımız ne için? Eğer ki vereni bilirsek, Tebareke ve Teala Hazretlerinin yegane mülk sahibi olduğunu bilsek, menbaanın kaynağı Allahu Teala olduğunu bilsek, böyle bir sıkıntıya düşer miyiz? Asla. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, değerli kardeşlerim, Hendek Savaşı'nda olmadan daha önce Hendek'i kazarken Abdullah bin Cemuh radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yanına geliyor. Ona gizlice diyor ki ya Resulallah, hanımı böyle bir avuç böyle bir ekmek yapmış, bir de kuzu kesmiş, ancak onlara yetecek kadar. Ancak onlara yetecek kadar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki getir onları dedi. Ki hendeyi kazarken değerli kardeşlerim Allah Resulüne sahabe-i kiram efendilerimiz diyor, gelip diyorlar ki ya Resulallah artık dayanamıyoruz da. Artık daha dayanamıyoruz. Açlıktan artık takatımız kalmadı. Öyle oluyordu ki mesela Hazreti Bilal radıyallahu anh açlıktan yürürken kah bayılıyordu, uyanıyordu. Ona sokaktaki çocuklar diyordu ki deli diyor bu han deli. Deli diyordular. Deli sizsiniz diyordu Hazreti Bilal. Açlıktan değerli kardeşler yürüyemiyordu. Bayılıyordu. Allah Resulüne getirdiler o bir avuç ekmeği ve kuzunun bir budunu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada bereket duası etti. Günlerce aç susuz. Allah Resulü ve sahabe-i kiram efendilerimiz, hatta sahabe-i kiram efendimiz gelip Allah Resulü'ne eteklerini böyle kaldırıyorlar. Bak diyor ya Resulallah, açlıktan diyor artık diyor karınlarımıza taş bağlamışız. Hissetmeyelim diye. Baktılar ki Allah Resulü o da bağlamış. Daha değil sesimizi çıkaramadı. Dua etti, bereket duasını. Allah-u Teala ya bereket ettikten sonra kardeşim orada İslam askerleri, yüzlerce İslam ordusu o getirilen bir but ve bir avuç ekmekle hepsi kana kana doydu, kana kana yedi ve hala o bir avuç but ve bir avuç ekmek orada duruyordu olduğu gibi. Yeter ki vereni bilelim. Değerli kardeşlerim. Allah'a olan nimetimizi inkar etmeyelim. Söylersek, dile getirirsek şükretmiş oluruz, dile getirmiş oluruz. Söylemezsek, dile getirmezsek, hamd etmezsek nankörlük etmiş oluruz. Hadis-i şerifte az önce okudum. Yüce Rabbim bizleri Tebareke ve Teala olan Hazretleri bereketimizi ülkemizden, efendim sana söyleyeyim, değerli topraklarımızdan, tüm beldelerimizden kaldırmasın. Bak hele ki şu anda değerli kardeşlerim, yani yağmur duası geçen de yaptık. Yüce Rabbim bereketi tüm beldelerimize, topraklarımıza versin. Yağmur yağmadığından oraya o bereketi kim verecek? Yağmur.
Çekip aldığı zaman Allahu Teala bereketi. Allah muhafaza. Allah ülkemize, milletimize, devletimize zeval vermesin. Her türlü afetlerden, musibetlerden, salgın hastalıklardan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Cumanız mübarek olsun. Lillahil Fatiha.